Arkadaşlar ben size köpeğimi tanıştıracağım.
Hadi tanıştır bakalım arkadaşlarına köpeklerini.
Bunun ismi, bunun ismi E köpük.
Ee, köpük. Diğeri nerede?
Diğeri de yatağımın adı, onun adı da köpük.
<laughs> Köpük hadi gel. Köpük.
Bulamıyor.
Yok diğer köpek. Ay bu çok tatlı arkadaşlar. Bakın pembiş pembiş. Ay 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 ay. Ay bir de hav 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 yapıyor ya. Allah. <laughs>
Ben onu yıkayacağım arkadaşlar.
Öyle mi? Ha yıka, yalandan yıkamış gibi yapacağız değil mi anneciğim? Aa, orada ben bir bebek görüyorum. Ay ay ne oldu ya? Bakın o köpük nerede? Aa, bakın arkadaşlar burada ne var? Burada gerçek köpük var. Köpük ne yiyorsun?
O benim toka yiyor.
Köpük tokasını mı yiyorsun nefesin? Yemiyor da oynuyor anneciğim ağzında. Yatağın altından çıkar mısın? Nefes çıkmıyor.
Çünkü duymuyor.
Duymuyor mu? Ama köpük bugün sinirlendi ve nefesin yüzünü çizdi değil mi anneciğim?
Arkadaşlar bakın.
Bakın. Bakın nasıl çizdi yüzünü. Neden sinirlendi? Çünkü nefes onu uyurken rahatsız etti. O da nefesi çizdi. Değil mi annem? Ama nefes onu affetti.
Arkadaşlar gelin size size bir şeylerimi göstereyim.
Ne göstereceksin? Dur gelemiyoruz.
Bakın benim ben odamı temizledim.
Ne o? Hı, odasını temizlenmiş.
Oyuncaklarımı da göstereyim bakın.
Hadi gösterelim. Arkadaşlar hiç temizlenmiş gibi duruyor mu? <laughs> Hadi bakalım ne varmış burada?
Bu benim de buzdolabım. Bu da annemin annesi, ay, sizin çektiğiniz annemin. Şey, bunlar da benim Barbie bebeklerim.
Ay bir şey düşürdük. Senin bir tane daha bebeğin vardı. Zenci gibi, onu göremiyorum.
Bu.
Bir görebilir miyiz onu da? Bakın arkadaşlar bebek çok güzel.
Onun eşyasını göstereyim ben bir de.
Bunun adı neydi?
Onun adını ben bilmediğim için söylemek istemiyorum. Onun eşyasını göstereyim.
Barbie değil mi bu?
Ne?
Barbie bence.
Barbie Barbie.
Merhaba arkadaşlar.
Onun eşyasını göstereyim.
Evet, benim adım Barbie.
Bakın böyle talağı var.
Hani tarakları nerede?
Bak.
Bakalım. Hmm, tarağı da çok güzelmiş Barbie'nin.
Mışacık bu yıldız pamuk olandı.
Hmm.
Bir tane de
Bunun bir tavşan kıyafeti vardı sanki. Öyle hatırlıyorum.
bir tane de pantolon var.
Aha, bakın bakın.
Bir tane de bu gecelikleri var takım.
Bir giydirebilir misin peki bunu?
Tamam. Önce şurada çıkartayım da.
Bakın arkadaşlar köpük çıktı. Merhaba köpük. Al bakalım köpük. Bak arkadaşlara merhaba de. Sinirli duruyor köpük. Köpük gelir misin buraya?
Bir tane de böyle iki tane takısı var.
Köpük. Bak bak bak.
Bakın. Bakın arkadaşlar böyle kalpli iki tane takısı var.
Hmm, Barbie'nin iki tane tokası varmış kalpli.
Bir tane de ayakkabısı var. Eteği var. Ama bunun kafası vardı filli.
Evet, nerede?
Ama ben çantada şu görüyorsunuz zaten. Bunun içinde bakın böyle.
Hmm, takar mısın? Bir çok merak ettim nasıl duracak.
Bakın gördünüz mü? Böyle filli. Bir tane de öbür var. Bu da bunların kostümü. Bunun çantası. Onun sana bir tane onun kıyafetleri var. Bakın bu var hem onu bunun. Bu var bebeğim bunlar. Hem böyle geceliği var bunun da. Hem de bu bir kıyafet var. Hem de böyle hem de şöyle iki tane.
Bir sürü kıyafeti varmış.
Bu da onun tarağı. O da bunun çantası. O da bunun dolabı. Bakın bunda da var. Onların, onun şeyi var. Mesela onun şapkası var. Gördünüz. Bir tane de bir tane daha işte. Bakın. E, bu Barbie bebeğimin de böyle bir ayakkabısı. Gecelik ayakkabısı.
Nefis, bu köpük sana bir şey demeye çalışıyor herhalde.
Yok o, o, o dokununca çünkü havlıyor.
Acıktı mı acaba? Hmm, arkadaşlar dokununca bak.
O yüzden bir şey demiyorum. Bu da bir tane daha bunun ayakkabısı var. Bir tane de onun. Bir tane de bu Barbie bebeğinde
Ay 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 hiç durmuyor bu.
böyle bir tane var.
Oo, Barbie senin nelerin varmış ya.
Bu, bu ama bunun bunun.
Ha, o diğer Barbie'nin.
Evet, bir tane de altın şeklinde var. Bu yüz lira satılıyor.
Yüz lira. <laughs>
Altına olduğu için arkadaşlar.
Bakın bu da çok kibar bir Barbie. Bunun kıyafetine de bayıldım. Saçları çok güzel.
Bir tane daha bunun tarak var. Bunun bir sürü eşyası var.
Nefes, hadi biz buraları toplarken bir arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Yok ya daha, daha biraz daha video çekelim. Daha göstereceğim şeyler var. Bu, bu
Onları da başka zaman gösteririz. Olur mu?
yok.
Başka bir videoda gösteririz tatlım.
Hmm.
Tamam mı?
Ben bir düşüneyim. Bir, bir tane bir şey göstereyim arkadaşlara.
Hadi bir tane bir şey göster.
Sonra.
Sen bulurken ben de.
Bakın arkadaşlar. Benim böyle bir şeyim var.
Neymiş? Duvar süsü ama çok güzel taşlardan yapılmış arkadaşlar.
Evet, bir tane de burada var arkadaşlar. Gelin.
Gelemiyoruz. Gitmem için benim gitmem <laughs> lazım. Tamam, ondaki bir dahaki videomuzda gösterelim aşkım, olur mu? Hadi gel. Şimdilik bir hoşça kal diyelim arkadaşlar. Biz buraları bir toplayalım.
Hoşçakal arkadaşlar.
İyi bayramlar diyelim mi?
İyi bayramlar arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olsunlar değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, Nefes'in yüzü nasıl kötü duruyor. Köpük. Köpük nerede bu arada anneciğim? Hadi köpük gel bir hoşça kal de. Aa, orada. Bak Nefes'in oyuncağıyla oynuyor, görüyor musunuz? Köpük. Bak oynarken Nefes onunla bak sinirleniyor kızım. Bak görüyor musun? Hır dedi. Çünkü neden oynuyor? Keyfini bozuyorsun aşkım.
Ama o, o ama bunun mamasını alıyor.
<laughs> O bilmez ki. Hadi hoşça kalın.